Bak bu ülkenin en büyük sorunu şu an kültürel olarak bence Kurtlar Vadisi sebebiyle çıktı amına koyayım. Bak bu sikik dizi, tamam mı? Bu ülkenin amına koydu baba. Hani şu dizideki karakterler kadar saçma, boş, hiçbir temeli olmayan karakter görmedim ben ya. Hani lan hiçbirinin bir karakter temeli yok lan bak. Sadece havalı sözcükler var ve laf var amına koyayım. Bu adamlar dizi boyunca işte yok abi bizde böyle iş olmaz. Sonra gidiyor ama yok amına koyayım onun karısının şusuyla çıkıyor. Yok şusunun şusuyla bir şey yapıyor. Yani o kadar sikik saçma sapan bir dizi ki bu bak. Mesela böyle gerçekten kaliteli, düzgün mafya yapımları da vardı Türkiye'de. Ne bileyim mesela Kabadayı. Mesela Türk sinemasının en güzel yapımlarından biri bence. Yani Eşkıya. İnternetime ne oldu benim amına koyayım. Her neyse işte. Mesela bu çok güzel bir filmdi. Hani gerçek film nerede amına koyayım? Heh. Bu gerçekten çok güzel bir filmdi bence. Hani hem hikayesi çok iyi de aktörü zaten Şener Şen adam. <laughs> Hani Türk sinemasının en iyi aktörlerinden biri. Eşkıya mesela. Bu film gerçekten manyak bir film. Yine Şener Şen oynuyor. Ama hani bu tarz 2010'larda çıkan böyle şu dizilerin ve yapımların ben sadece devlet propagandası olduğunu düşünüyorum. Halkı böyle bu tarz geri zekalı tiplere alıştırmak için. Çünkü bu adamlar ülkü ocaklarındaki böyle herhangi bir insana benzeyen tipler, anladın mı mesela? Herhangi bir ülkü ocağına gir amına koyayım. Bundan 10 tane var içeride. İşte kardeş yalnız bizde o iş şöyle olmaz ha. Hani baba sen kendini kim sanıyorsun amına koyayım ya? Sen biri misin oğlum? Hani biriysen söyle bana mesela sen ne bu tavırlar amına koyayım? Gelmiş bana sanki derin devlete çalışıyor orospu çocuğu. Senin adın Hüseyin amına koyayım, tamam mı? Sen oğlum sen hiçbir sikime çalışmıyorsun. Derin devletle alakan yok senin. Adın senin Hüseyin ama Hüseyin Bingül senin ismin. Gerçek Hüseyin Bingöl'e şey olmasın bu laf olsun diye söyledim. İsmi komik geldi bir an. Hani hiçbir bağlantın yok oğlum senin derin devletle. Herhangi biri değilsin sen amına koyayım bu sektörde. Ne bu tavırlar ya? Hani böyle sanarsın orospu çocuğu bir operasyon falan yönetiyor ama. Bir de bir konuşmaları var böyle. İşte sadece ölüler görür. Oğlum pala değilsin sen. Sakin ol amına koyayım, tamam mı? Sen hani Irak operasyona gitmedin baba. Mahallene çıkıyorsun amına koyayım. Poşet şu parlak montlardan giyiyorsun. Dolaşıyorsun iki tur. Gördüğün kendinden küçük insanlara racon kesiyorsun. Sakin ol oğlum. Bu tavırlara hiç gerek yok amına koyayım. Hayır mesela aynı bok 01 için de geçerli. Bu dizi ülkenin kültürel yapısını sikti. Baba bu ben yemin ederim bak 8 sene Adana'da yaşadım ben. Bu diziden önce bu tarz tipler bu kadar yoktu amına koyayım. Hani varlardı ama böyle değillerdi. Bu kadar adamlar hani iyi bir durumda olmadığını farkındaydı, tamam mı, bu diziden önce. Ve hepsi böyle içindeki durumdan çıkmaya çalışıyordu. Mesela Hood gibiydi işte. Gerçi Hood zencileri de içindeki durumdan çok çıkmaya çalışmıyor ama her neyse hani herifler Bu durumdan kurtulmaları gerektiğinin farkındaydı ama kimse şey demiyordu işte. Lan kardeş burayı da bırak amına koyayım. Hani böyle bir şey yoktu işte. Bu dizi çıktı ve hepsi şey oldu. Lan baba ters söz zaten amınıyım. Sen bize niye böyle yapıyorsun? Hani oğlum mal mısınız amına koyayım ya? 10-12 yaşında bir çocuk geçen gün bana kardeş senin bu saçlar ne böyle amına koyayım yaptı. Hani oğlum seni tek elimle kaldırırım. 3 metre fırlatırım. Ananın amını görürsün. Adam ol. 12 yaşındasın amına koyayım. 12 ya. Lan 12 12. Liseli bile değilsin amına koyayım. Ne oğlum bu? Vallahi bilmiyorum. Ülkenin amına koydu bu adamlar baba. Çok sikik sikik yapımlar, sikik sikik karakter gelişimi, saçma sapan filmler ile. Ben gerçekten <laughs> bak harbi diyorum. Türkiye'nin bence cidden kültürel yapısını böyle işte yok Suriyeliler, yok yozlaşma. Hayır baba, bu diziler bozdu amına koyayım. Yemin ederim bunlar da oğlum. Hani özellikle şey ama bu. Hani o kadar sıkıntılı bir yapım ki bu amına koyayım. Çünkü bak dizide öğretilen bir tane düzgün şey yok ya. Bak racon kesmiyorum, kafa kesiyorum. Lan ne bak ne onur öğretiliyor, ne gurur öğretiliyor. Hiçbir sikim öğretilmiyor ya. Sadece şiddet ve sadakat amına koyayım. Ama baba mesela sen anladın mı? Ya Ülkü Ocakları reisine sadakat göstersen ne olacak amına koyayım? Sanki bir sik değişecek hayatında. Hani bilmiyorum. Düşüncem bu bu konuda.